Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Ben işten eve geldim. Şimdi hemen üzerimi değiştirdim. Daha yataklar toplanmadı. Tişörtümü öylece çıkardım hemen. Birazdan makineye, çamaşır vardı makinede ama ve lakin yıkamamışım. Birazdan makineyi bir açayım. Ondan sonra saat 2.30'da okulda terminimiz var. Onun için şimdi acelece şuraları hemen üstün körü toparlamam gerekiyor. Ondan sonra Mete'yi alacağım. Okula gideceğiz. Bakalım, dediğim gibi o kadar heyecanlıyım ki anlatamam size. Ay çocuğum büyüyor. Hem vlogda söyledim mi söylemedim mi bilmiyorum. Mete biraz çekingen olduğu için biraz tereddütlüyüm. Konuşacak mı konuşmayacak mı diye. İnşallah konuşur, çekingenlik yapmaz. Bir haftadır anlatıyorum ona şöyle böyle falan diye ama bakalım. Onun dışında bugün sabah o kadar soğuktu, anlatamam size. Giderken dondum resmen. Birden günlük güneşlik oldu ve sıcak. Ne yemek yapacağım onu da bilmiyorum. Şey aldım yalnız, lazanya yaprağı aldım. Ama lazanya yapmayacağım. Su böreği yapacağım. Geçen gün bir tarif gördüm, onu denemek istiyorum ve Özgür su böreğini çok seviyor. O yüzden su böreği yapmayı düşünüyorum. Kısır falan yaparım. Böyle 5 çayı menüsü yapmayı düşünüyorum bugün. Aklımda o var. Yemek olarak ne yapacağım hiçbir fikrim yok çünkü. O yüzden aklıma öyle bir şey geldi. Kafa tutmayın şimdi, ben hemen şu ortalığı toparlayayım. Ondan sonra evden çıkarız. Evet arkadaşlar, jet gibiyim mübarek. Ortalığımı toparladım. Çamaşır makinamı çalıştırdım. Ondan sonra orada bulaşıklarım vardı burada. Onları hemen çıkarttım ve yenilerini yerleştirdim. Burayı da boşalttım. Çamaşırlıkta çamaşırlarım vardı. Onları da boşalttım. Ve işim bitti. Şimdi şu fritözün şeyi var. Onu temizleyeceğim. Bu arada Bio Belinda'nın hala da kullanmıyorum ama belki güzel çıkarır diye sıcak suyla şimdi karıştıracağım. Bir de Slit Bank'i sıktım. Gördüğünüz gibi şöyle bir doldurayım şurasını. Güzelce bir yağları çıksın. Tabii ki de bu su yetmeyecek. Bir kez daha kaynatmam lazım. Kettle'a da bassaydım iyi olurdu, değil mi? Evet, gördüğünüz gibi mutfağımı toparladım. Buraları toparladım. Çocukların odası ve bizim odamızı toparladım. Camları astım. Açtım. Camları astım diyorum. Camları açtım. Havalansın, burasını hemen toparladım. Yatağımızı da toparladım. Makinede çamaşırlarım da var. Onlar da yıkanıyor. Ben gelene kadar anca biter. 41 dakika var.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Okul çok iyi geçti. Mete'ye birkaç soru sordular. Mete hiç tahmin ettiğim gibi yapmadı çok şükür. Konuştu. Gayet iyi geçti yani. Şimdi Oğuzhan da telefon açtı çıkmış. Biz bu arada daha yeni girdik eve. Şimdi saçlarımı toparlayacağım. Çünkü yorgun da olsam bir şeyler yapmam lazım. Şu böreği yapalım. Çabuk olması lazım zaten börek. Şimdi hemen peynir çıkartayım şuradan. Ay parmağım var ya, hala daha acıyor, geçmedi. Çok bayağı derin kesmişim herhalde. Eve geldiğimde bütün camları açtım biliyorsunuz. Ve birden bir üşüme geldi bana, anlatamam size. Çok fena üşüyorum şu anda ama çaktırmıyorum. Şimdi şu peynirimizi bir güzelce parçalayalım. Ona göre bakacağım bakalım. Borcama yapacağım. Bu tarifi ben İnternette gördüm ve ilgimi çekti ve biliyorsunuz ki yani bizi bayağıdan beri takip edenler Özgür su böreği hastası. O yüzden su böreği yapacağım, kısır yapacağım. Başka bir şey de yapmayacağım bugün. Onu bile, yani bunları bile yaptığıma dua etsinler. Hatta az önce Özgür'e <laughs> telefon açtım. Dedim bugün hiçbir şey yapmayacağım, haberin olsun, tost most yeriz diye. Ama sonra yine gönlüm el vermedi. Hadi şey yaptım. Zaten Özgür bugün kaçta gelir hiçbir fikrim yok. Çünkü arabayı tamire götürmüş. Kamyonu daha doğrusu. Ve hala da oradaydı. Okula gitmeden telefon açtım, oradaydı. Okuldan döndüm, hala oradaydı. O yüzden bilmiyorum ne zaman gelir. Peynir gerçekten çok yeniyor bizim evde. Genellikle böreklere. Bugün Oğuzhan kursa gidecekti arkadaşıyla birlikte. Kendi gitti. Arkadaşının termini varmış doktorda. O yüzden telefon açtı, anne ben yalnız gidiyorum diye. Dedim iyi. Bakalım bu börek nasıl olacak? Lazanya yaprağından su böreği arkadaşlar. Ben de duyduğumda şaşırdım. Ama çok lezzetli duruyordu. O yüzden de denemek istedim. Şu anda suyumuz kaynamaya başladı. Başlayacak. O yüzden ben şimdi bunları böyle bir atacağım. Hepsini atsam acaba sıkıntı olur mu? Onu bilmiyorum. Zaten fazla durmayacak. Biraz yumuşayana kadar. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle ilk sırayı dizdim. Üzerine tekrar süt sürüyoruz bolca.
Kenarlarını özellikle. Ve şimdi vallahi ben elimi kullanacağım arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Bu şekilde peynirimizi yayacağız. Çünkü peynirlerim tam ezilmedi. O yüzden elimle şey yapacağım. Peynirimizi yayacağız ve bu şekilde kat kat devam edecek. Öbür lazanyalarım da şu anda haşlanıyor. Evet, şimdi ikinci katı dizeceğim. Çok sıcak. Bu şekilde. Uy, çok sıcak, elleyemiyorum. Biraz soğusun, ondan sonra devam edeceğim. Bu arada bir paket yetecek mi bilmiyorum. O yüzden şimdi ikinci paketi daha açmadım. Bunlar biraz bir ılınsın. Şöyle altından bir şey yapayım, bakayım gelecek mi? Heh, şöyle tutabildiğimi tutuyorum. Tutamadığımı. Yani çünkü çok sıcak. Direkt çıkardım ve yapmaya çalışıyorum şu an. Yandım. Şöyle. Gerçekten aşırı sıcak. Evet, tekrar süt. Bu arada fırınımı da açtım. Oluyor. Yani ısınıyor.
Abi ben sana
Tekrar peynir.
Abi ben sana
Evet ve devam ediyoruz. Aynı şekilde biraz ılındı. Ve yetmeyecek. O yüzden diğerini de haşlamam gerekiyor. Evet, şu şekilde. Bunu da böyle.
Yes! Kazandım! Ben kazandım.
Hızlı bir şekilde bunu bitirmem lazım. Çünkü Özgür telefon açtı. MediaMarkt'a kadar gideceğiz. O sen 2-3 gecedir ne kendi uyuyor ne bizi uyutuyor. O yüzden odaya nemlendirici alacağız. Çünkü camı açıyorum, kesiliyor, duruyor. Camı kapatıyorum, yine başlıyor. Özgür de dedi ben birazdan çıkacağım. Bu arada bunlar çok sıcak, daha yeni çıkardım. Ah. Çocuklara şey yap, nemlendirici almaya gidelim dedi. Şimdi o yüzden hızlı hızlı en azından şunu bitireyim. Gelince bir tek fırına atması kalır. Evet arkadaşlar, vallahi azıcık dağınık dağınık oldu ama yapabilecek hiçbir şeyim yok şu anda. Acele işe bu kadar oluyor. Şimdi bir tane yumurta kıracağım. Yumurtamızı kırdım içerisine ve bu şekilde üzerine sürüyorum arkadaşlar. Ve su böreğimiz bitti. <laughs> Çok şükür. Biraz şey oldu ama yapacak bir şey yok şu anda. Özgür elimi ayağımı dolaştırdı benim. Bakın bu yana geliyor.
Leute, Leute.
Üzerini güzel bitiremedim. Böyle bitmemesi gerekiyordu. Böyle olmayacaktı bu. Ama böyle oldu. Bakalım lezzeti nasıl olacak onu merak ediyorum. Çünkü acaba gerçekten su böreği gibi olacak mı? Evet, bu da tamam. Kamera çekiyor zannettim. Çekmiyormuş. Bir sürü laf söyledim Özgür'e. Hiçbirini <laughs> duymadınız. Neyse, Özgür geldi. Biz çıktık, şimdi Plus'a gidiyoruz. Bakalım nemlendirici bulursak alacağız. Akıllı işte, gidip anca sakız almış.
He.
O kadar. Bir de içecek. Evet arkadaşlar, biz eve geldik Plus City'den. Plus City'de çekim yapmadım çünkü hemen hallettik işimizi ve çıktık. Hava nemlendiricisi alacaktık ama çok farklı bir şey aldık. Bakalım inşallah işe yarar. Özgür dedi bu daha mantıklı dedi. O yüzden bunu aldık.
Einfach.
Heh, evet. Şöyle ilk öncelikle bir altılı priz aldık. Fiyatı 16 euroydu. Çok iyiydi. Bir de böyle açma kapamalı. Yani gayet iyi. Aslında şuraya bir de bir tane alsaydık. O çarpıyor beni her değdiğimde.
Şöyle bir tane. Ondan sonra burada çocukların kartları var. Bir tane su ve asıl... Ha, bir de lamba aldık. Lambamız patladı biliyorsunuz. Şöyle. Bunu da gitmiş beyaz almış. Bu adamın hiç ayarı yok. Yani gece lambasına <laughs> gidip beyaz ışık mı aldın? Buna sarı alınır yani.
Tek 40 watt olan oydu. Geri kalan yüksekti.
He.
Evet.
Hadi bakalım inşallah. Bir tane lamba. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu komple evdeki ya da odadaki havayı temizliyormuş. Yani kötü havayı toparlıyor. Ondan sonra iyi havayı dışarı veriyor. Bu 49 metrekareye kadar temizliyormuş. Çocukların odasına bunu koyacağız. Ha?
Burada yapıyor.
Evet. Ve bunların filtresi ekstra satılıyormuş. Bakmam lazım.
Evet.
Ama bir filtreyle yarım sene kesinlikle idare edersiniz dedi. Göreceğiz bakalım. Şöyle bir çıkartayım. Şöyle bir alet. Dolabın üzerine koyacağım. Orada dursun. Zaten devamlı çalıştırmam. Bir de şöyle bir şey çıktı. Evet, burada prizi var.
Oğuzhan Kartal burada.
Havanın temiz mi, kötü mü, iyi mi olduğunu bu renklerden anlayabiliyormuşsunuz. Bakalım, göreceğiz. Şurada şöyle bir yapışkanı var. Şunu bir çıkartalım. Ondan sonra da bir takalım bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. İlk öncelikle filtresi nereden çıkıyor onu merak ediyorum.
Görmüyor musun ya?
Ha, bak poşetliymiş, gördün mü?
Çıkar poşeti.
Evet arkadaşlar, böyle bir filtresi var. Yani bu temizlenir ki. Öyle mi takılıyor, öbür türlü mü?
Öyle ya. Sağ solu yok. Ver.
Evet, ilk önce prizi.
Gel.
Evet, direkt mavi yandı. Hani stufesi mufesi yok mu? Yani hava veriyor. He. Verwenden. Einsetzen des Filters, anschließend Stromversorgung Evet arkadaşlar, şu anda çalıştırdık. Böyle şu anda orta modusta, bu şekilde en turboda ve bu şekilde de gece modunda. Biz gece moduna birazdan bırakacağız. Hem sessiz çalışıyor hem de havayı temizliyor. Bakalım böyle. Şimdi ilk önce bir orta modunu alalım. Ondan sonra kendi kendine bir temizlesin burayı. <clears throat> Onun dışında war Schwinkfurter vergangen. Böyle burada da yazıyor zaten bir şeyler. Bir bakmam lazım ona. Yani böyle. Evet canlar, su böreğim çıktı ve görüyorsunuz. Enfes duruyor ama tadını bilemeyeceğim. Daha çok sıcak. Şu anda yiyen de olmayacak. Özgür çok açım çok açım dedi. Döneri yedikten sonra açlığı gitti. Şimdi şurasını hemen toparlayacağım. Kısır yapacaktım. Bulguru da şey yaptım biliyorsunuz. O da kaldı. Ona da artık yarın yaparım. Üzerine güzelce kapatayım. Kurumasın folyoyla. Bu arada bunları da temizledim. Hemen şöyle yerine takalım. Buna ne olmuş bu arada? Onu çözemedim. Ama neyse. Evet, bu da ortadan kalksın. Ayaklarım var ya feci şekilde zonkluyor. Bu arada nemlendirici demişim. Hava temizleyiciyi de taktık. İnşallah işe yarar ve bu gece uyuruz. 2 gecedir hiçbir şekilde uyuyamıyoruz yani. Hiçbir şekilde. O yüzden artık uyumak istiyorum. Tam böyle içim geçiyor, Oğuzhan başlıyor <laughs> diye. Bu sefer uyuyabilirsen uyu. Camı açıyorum hadi. Bu gece işte açmayacağız inşallah. Özgür o yüzden dedi gidelim alalım diye. Orada vardı. Nemlendirici de vardı. Nemlendirici almadık. Çünkü bu daha mantıklı geldi Özgür'e. O yüzden bunu aldık. Fiyatı da 111 euroydu arkadaşlar. Soracak olanlara. Philips'in işte bir tek filtresi orada satılmıyor. İnternet üzerine almanız lazım. Yoksa filtresini de alacaktım hemen yedek. Ama normal şartlarda senede en fazla 2 kere değiştirmeniz gerekir dedi. Göreceğiz bakalım. Zaten sinyal veriyormuş kendinden. Hani filtre değişmesi gerekiyor diye. Dediğim gibi göreceğiz. Onun dışında zaten gördünüz bugünkü günümüzde böyle geçti. Fazla bir şey yapmadık.
Ben şimdi buraları toparlayayım. Ondan sonra çocukların, daha doğrusu Mete'nin üzerini değiştireceğim. Bir daha zaten yatak vakti geliyor. Saat oldu 7.30. Bu arada Vegeta da aldım. Kavanozu doldurmadım. Neyse. Bizleri izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umuyorum ki bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bay bay.